Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyorum. Şimdi video çekiyorum arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmemin sebebi biraz yoğunluk oldu. Onun için video atamadım kanala. Ondan da kusura bakmayın. Şuradaki bombaya gitmek istiyorum. Bomba! Ben bilgisayarda daha güzel oynuyorum ya bu oyunu. Zıplamıyor ki. Tıklayacak mıydım yoksa? Ay dur, yapamadım ya. Telefonda nasıl oluyor bu? Ananı. <laughs> Şimdi oldu mu arkadaşlar? <laughs> Neyse arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ragdoll Engine oynayacağız arkadaşlar. Evet. Allah, kim vurdu lan bana? Allah lan anam. Bug'da kaldım. Nereye uçtum lan? Ah. Şurada arkadaşlar kafamdaki Türk bayrağını görüyorsunuz. Efsane. Çünkü biz Türk'üz arkadaşlar. Türkler yenilmez. Zıpla zıpla güzel değil mi? İyi. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu tepeye mi çıksam yoksa bu tepeye mi çıksam? Şuradaki binanın tepesi daha güzel arkadaşlar. Ama oraya çıkmak da çok uzun. Şimdi çıkayım. Şu ne lan? Çöp kutusu. Oradan çöp kutusuna ama basket mi yapsam? <laughs> Evet arkadaşlar. Aa, nasıl düştüm la? Ben de anlamadım. Merdivenden mi düştüm? Ben niye zıplıyorum merdivenlere gelince? Anlamadım. Lan ne oldu? Yeri tutundum. Arkadaşlar bu güncelleme gelmiş bu oyuna. Yoksa böyle Doll FB diye bir şey yoktu. Galiba yoktu çünkü ben bilgisayarda oynarken yoktu. Şimdi telefonda oynuyorum. Lan bug'da kaldım. Kurtuldum bug'dan. Of. Kaçıncı kata geldim ya? Varmış daha, neyse çıkalım hadi. Bu sefer düşmek istemiyorum.
Dua et dedi, işleri bozulmasın dedi.
FP'ye basınca şöyle oluyor. Kontrol edemiyorum ben FP'de. Videoyu durdurup ilerlesem acaba, sizi çok beklettim ben. Onun için hemen videoyu durdurup oraya atlıyorum. Ay arkadaşlar gerçekten çok fazla, onun için ben çıkmayacağım çünkü bakın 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 o kadar fazla ki çıkılmaz oraya. Lan düştüm. Oy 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 oy. Lan geri düştüm. <laughs> Ben de hep bug'da kalıyorum.
O ne lan? Ana balona gideceğim ben. Balon balon balon. Balonu severim ben bu oyunda. <laughs> Balonda biraz dayanıklıyım ben. O ne lan? Havada kaldı.
Niye böyle oluyordu?
Lan düşmüş Yozan. Yozan. Alo lan düştünüz hepiniz. Hepinizi düşürüyorum ben. Ana. Ba. İnternet çekmediği için olabilir arkadaşlar bu. Uzun zamandır gelmediği için bu sefer videoyu 15 dakikalık yapacağım. Aslında normalde 15 dakikalık yapıyoruz. Ulan ne konuşuyorsunuz lan siz burada? Ne konuşuyorsunuz? Bir 90, bakın şuraya 99 artı yazmışlar ya. O kadar da yazılmaz be. Zaten dediklerinizden bir şey anlamıyoruz. Lan Granny mi? Granny mi? Nerede lan Granny? Granny mi oynayak diyor? Ne oynayak diyor? Anlamadım ki ben, hadi. Allah. Allah. Ama ben bu bombada çok iyi oynuyordum. Hayır. <laughs> Buradan çıkmam lazım ya. Buradan çıkmam lazım, çıktım. Uy. Burada saniye olacaktı arkadaşlar. Ve 7 6 5. Arkadaşlar 4 3 2 1 0. Balon geldi arkadaşlar, hemen balona binelim. Allah. Yosan ne haber Yosan? Ay kim vuruyor lan bana? Öldüreceğim ha şimdi. Düşme, düşme. Aa, Oğuzhan bug'da kaldı, yere indi. Dikkat edin, dikkat edin, hayır. <laughs> Ay bu oyun gerçekten çok komik. Hayır. Nom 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 nom. Şurada havuz olacaktı. İlk önce buraya gidelim. Go. Şu havuzdan buradan atlıyoruz. Allah, oh oh iyi. Bu oyunda çok hassas ilerlememiz lazım. Bir düş yani biraz düşmeniz kolay oluyor. Buradan tırmanın. Burada da tırman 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 tırman. Dur. Heh, böyle tırmanıyoruz. Arkadaşlar pantolonum güzel mi? Ben pantolonumu sevdim. Neyse. Olamaz. Arkadaşlar bugün arkadaşlarımla oynamadım. Tek başıma oynadım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an çok meşguller. Au, au, au. Aa, öldüm.
<laughs> Şuna bakın. <laughs> Çok güzel bir bak bu. Arkadaşlar şimdi her yeri denedik. Bir de burada gezelim arkadaşlar. Şu bombaya binmek istiyorum. Bomba. Bomba beni bekle. Olamaz. Hayır. Allah. Oh eh ah. Buraya geri dönmem lazım. Beni bırakın. Bırakın beni. Şurada doğma yerleri var. Yeniden doğma. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sesimi özledim galiba. Şu an burada çok güzel. Burada dolaba basarsanız çok güzel şeyler oluyor. Eğlenceli şeyler yapabiliyorsunuz. Tabii de atlarsanız tam olur. Böyle daha hızlı olur arkadaşlar. Ah. Orada kaç kişi var? Hı. Hadi beni yakalasana bomba. Hadi beni vur. Hadi beni vur. Lan dibimde. Hadi beni sıkıysa vur. Allah! Oradan bana nasıl etkiledi? Heh. Hayır! Bu ne lan? Of. Yürü git ya. Lan bırak peşimi. <laughs> Evet arkadaşlar. Şu an videonun 7. dakikasındayız arkadaşlar. Bu dolaba basarsanız arkadaşlar böyle yere yıkılıyorsunuz. Eğer dolaba basılı tutarsanız böyle ve dokununca geri düzeliyorsunuz. Şu FB'ye basarsanız arkadaşlar böyle şöyle gözüküyor arkadaşlar. Eğer oradan vermek istiyorsanız şu F tuşuna tekrar basabilirsiniz arkadaşlar. Ama şu kule hakikaten de çok yüksek. Öf. Bombaya tıklarsanız böyle üstüne çıkabiliyorsunuz ve sizi alamaz, yardım edin, beni idam ediyorlar. Böyle bir şeyler yapabilirsiniz. Sizi fırlatacak ve beni fırlattı. Havada dola bastım arkadaşlar.
Seviyedir dedi, seviye. Seviye.
De boğuldum burada. Orada bir yer. Biliyorum orayı. Aa, oha çok kötü bir bug. Ayağa kalkıldı. O ne lan bu tip ne? <laughs> Allah. Arkadaşlar bugün iki video çekeceğim arkadaşlar. Çünkü kanala uzun zamandır video çekmediğim için. Evet arkadaşlar, bugün kanala iki video atacağım. Aa, düzelsene.
Çünkü kanalda uzun zamandır video atmıyordum arkadaşlar. Şimdi olamaz. O ne lan, zıpladı. Bunu ilk defa öğrendim diyebilirim ama neyse, benimle de dalga geçmeyin yoksa
Dedim bir ay sonra böyle oldu.
Evet. Allah. Ha, bir de size emojilerimi göstereceğim arkadaşlar. Emojiler nerede? Hı.
Tanıdı, öptü. Ben
Emojiler gösterilmiyor. Niye? Burada emojilerin olması lazım. Bozuk mu yoksa? Bozuldu mu? Emotesler yok lan. Emotes yok. Ha, kesin internet çekmediği için olabilir arkadaşlar. Bu ne lan? Please falan please. Burada Türk'ün olması lazım oğlum. İngilizler ne alaka? Şimdi hepinizi vuracağım ha. Kimse de benim yanıma gelmiyor. Sıkıldım ha. Tamam. Arkadaşlar şimdi Radgoll Engine videosu çekiyorum. Biliyorsunuz zaten, görüyorsunuzdur. Ondan sonra ne çekeceğim? O da sürpriz olsun. Allah. Sürprizleri severim. Ama çok severim. Düzelsene, ne kadar basacağım dola.
Gelin gelmiş şeyden.
Hayır, beni bekle, beni bekle, beni bekle. Ya beni bekle ya. Öf öf bak. Sandviç gitti ama.
Bizim orada diyor gavurlar
Sandviç benden daha büyük. Aa, oradaymış.
Türkler olarak
O ne lan? Nasıl bir bak bu? Lan maymun. <laughs>
tutmayı diyor. Namaz kılmayı, oruç tutmayı diyor.
Selam diyor. Ben de selam. İnternet çekmiyor Allah. Türkler yavaş yavaş geliyor diyebilirim ama bom boma boma des doma domates.
Arapçayı bıraktı.
Bak bak, kafamdaki bayrağı görüyor musun? Ben Türk'üm.
Kur'an'ı
Şu an arkadaşlar videonun bitmesine 4 dakika kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar eğer like'lar daha da fazla gelirse videonun uzatılmış, yani daha 20 dakikalıklar gelebilir arkadaşlar. Saat kaç arkadaşlar? 12.00. Arkadaşlar videoyu burada bitirmek zorundayım arkadaşlar. Eğer bu videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Zaten şimdi birkaç saat sonra yeni video gelecek arkadaşlar. Bye bye, sizi seviyorum. Bye bye.